Hoş geldiniz. Afiyet olsun.
Apartman Görevlileri Dernek Başkanı olarak Veli Sarıkaya. 2013 yılından bu tarafı derneğimiz vardır. Bütün görevli arkadaşlarımızı işte haklarını, hukuklarından dolayı bir araya geliyoruz. Evet, başkanımızın da bugün bizi arattırarak davet etmesi nedeniyle bütün görevli arkadaşların adına, hepsinin adına teşekkür ediyorum.
Ben Ali Daşçı, 20 yıldan beri apartman görevlisiyim. Bu toplantıya da Sayın Belediye Başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız Hayrettin Güngör'e çok teşekkür ediyoruz. Bizlere böyle bir fırsat verdiği için, bizleri böyle bir etkinlikte buluşturduğu için çok teşekkür ederiz. Saygılar sunuyorum.
Benim ismim Durdu Altun. Hürriyet Mahallesi'nde 12 yıldan beri bir apartman görevlisiyim. Büyükşehir Belediye Başkanımız Hayrettin Güngör'e çok teşekkür ederim. Bizim Maraş görevliler olarak hepimizi bir araya getirdiği için kendine bütün görevliler adına çok teşekkür ederim.
Bugün şehrimizdeki apartman görevlilerimizle tarihi kalemizde bir araya geldik. Onlarla sohbet ettik. Her bir hemşerimizin, her bir alandaki, her bir sektörde çalışan hemşerimizin şehrimiz hakkındaki beklentileri bizim için son derece önemli. Çünkü her açıdan farklı gözüküyor ve her bir tecrübe kıymetli. Onların gözünden bir apartman düşünün, işte bahçesiyle, oradaki mahallenin sorunlarıyla ilgili çok ciddi gözlemleri var. Bugün de istifade ettik onların önerilerini. Karşılıklı muhabbet ettik. Ben kendi adıma çok şey öğrendim ve onların güler yüzünü, teveccühünü görünce de mutlu oldum. İnşallah farklı hemşerilerimizle, farklı sektörde çalışan hemşerilerimizle bu ve benzeri buluşmalarımıza devam edeceğiz ve şehrimizin geleceğini hep birlikte ve ortak bir bakış açısıyla, ortak bir akılla inşallah inşa etmeye devam edeceğiz diyorum. Onlara tekrar katılımları için yürekten teşekkür ediyorum.